Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pekmezli aşure tarifi vereceğim. Kuru fasulye ve nohutu önceden haşladım. Malzemeler: susam, kahverengi küncü, hindistan cevizi, üzeri için ceviz, yer fıstığı, badem, kuru üzüm, kuru incir, toz şeker, kuru kayısı, aşurelik buğday, kuş üzümü, ceviz, çubuk tarçın, karanfil. Elmayı kullanana kadar kararmasın diye suda bekletiyorum. Ve besmele ile aşuremize başlıyorum. Aşurelik buğdayı bir gün önceden ısladım ve suyunu 3-4 defa değiştirdim. Büyük bir tencereye buğdayı ekliyorum. Kaynamış su ilave ediyorum. Buğdayın özdeşleşmesi için kaynayan suyu ara ara ilave edeceğim. Toplamda 12 litre su kullanacağım. Karıştırdıktan sonra tenceremin kapağını kapatıyorum. Bir adet portakalın yalnızca kabuğunu kullanacağım. Portakalın başını çıkaralım. Kabuğunu bu şekilde soymaya başlayalım. Ardından ince ince ve küp küp doğramaya başlıyorum kabuklarını. Doğradıktan sonra kabuğun acısı gitsin diye 5 dakika suda kaynatıp sırası gelince tencereye ilave edeceğim. Şimdi ıslanması gereken malzemelerimi sıcak su ile ıslatıyorum. Kuru incir ve kuru kayısıyı önceden küp şeklinde doğradım. Kayısının suyu az geldi, biraz daha ekliyorum ve devam ediyorum ıslatmaya. Bir yandan buğday pişene kadar ıslatmış olduğum malzemeleri sıcak suda bekletiyorum. Buğday katılaşmaya başladıkça ara ara su ilave ediyorum. Bir taraftan ocağımın altını açtım. Bademi kabuğu soyulana kadar haşlamaya bırakıyorum. Haşlanan bademlerin kabuğunu soymaya başlıyorum. Çok kolay bir şekilde kabukları soyuluyor arkadaşlar.
Bademleri soyana kadar kayısı çekirdeğini haşlıyorum. Bu sırada buğdayın suyunu kontrol ediyorum. Yine kaynamış su takviyesi yapıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Bademlerimiz de hazır. Böyle göstereyim. Kayısı çekirdeği de kabuğunu bırakmaya başlayınca ocaktan aldım ve soyma işlemini yapıyorum. Bu arada aşurenin kuru yemişi ne kadar bol olursa o kadar lezzetli olacaktır. Bu işleme devam ederken fındığı da haşlamaya alıyorum. Yine buğdayın suyu azaldı. Su ilavesi yapıyorum. Karıştırıyorum aynı zamanda. Kayısı çekirdeğimizi de soydum. Onu da göstereyim. Portakal kabuklarını da 5 dakika kaynamaya bırakıyorum. Buğdayımız piştiğine göre kuru üzümü ilave ediyorum. Ardından suyunu süzdüğüm kuru kayısıyı ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Haşlanmış kuru fasulyemi de ilave ediyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Portakal kabuğunu da ilave ediyorum. Ardından kuş üzümünü ekliyorum. Yer fıstığını da ilave ediyorum. Doğranmış elmamı da ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Malzemeleri alınca kıvamı katılaştı. Kaynamış su ilave ediyorum. Karanfilden faydalanmak için elmamızı soyuyorum. Aynı zamanda elma da aroma verecektir. Dilerseniz karanfili suda kaynatıp suyunu aşureye ilave edebilirsiniz. Elmamız hazır. Karanfili aralıklı olarak tek tek batırabiliriz. Bu yöntem karanfillerin dağılmasını engelleyecektir. Elma ve karanfil ikilimiz artık hazır.
Evet, kaynayan aşuremiz renkli bir görüntü oluşturmaya başladı. Karanfilli elmayı içine bırakıyorum. Ardından tarçını da atıyorum. Aşurenin rengini açık seviyorsanız ve böyle renk renk bir görüntü istiyorsanız üzüm pekmezi eklemeyebilirsiniz. Ben Antep usulü yaptığım için pekmez olmazsa olmazımızdır. Kuru incirimi ekliyorum. Kayısı çekirdeğimi de ilave ediyorum. Cevizi de ekliyorum. Ardından yıkanmış kahverengi küncüyü de ilave ediyorum. Susamı da ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Bizim aşuremizin rengi koyu olur. Bu koyuluk rengini mutlaka doğal pekmezden alır. Anne yadigarı bu tarifimi mutlaka deneyin. Kaynayan malzemeye toz şekerimi ekliyorum. Karıştırıyorum. Bademi ilave ediyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Nohutum iyi pişmiş olduğundan en son nohutumu atıyorum. Fındığı kaynattım fakat kabuğu çıkmadı arkadaşlar. Bu şekilde ilave ediyorum. Dilerseniz kaynatmadan da ekleyebilirsiniz. Son olarak aşureye rengini veren üzüm pekmezini ekliyorum. Bol malzemeli bu tarifim yiyenlere şifa olsun. Aşureyi yaparken Ayetel Kürsü, İhlas ve Fatiha'mızı unutmayalım. Aşurem hazır. Ne çok katı ne de çok sıvı olacak arkadaşlar. İkisinin ortası bir kıvam olmalı. Elmayı içinden alabiliriz. Evet, çubuk tarçınlarımızı da alalım.
Aşuremi servis etme zamanı. Aşurem servise hazır. Komşularıma dağıtmak için kaseleri doldurmaya başlıyorum. Süslemelerini de yaptım. Kaselerimi komşulara dağıtacağım. Bunu da kendimize ayırıyorum. Bir orta boy tenceremde daha aşure var. Onu da konserve yöntemiyle kaldıracağım. Size nasıl kaldıracağımı göstereceğim arkadaşlar. Şifa kaynağı aşuremi denemeyen kalmasın. Kalan aşuremi kaldırıp sonradan yemek için 6 adet temiz kavanozu dolduracağım. Yeni kapakları bir tencereye aldım. Üzerine kaynamış su döküyorum. 5 dakika kaynamış suda bekledikten sonra kapaklarını tek tek kurulayacağım. Kavanozlarımı doldurmak için kavanoz hunisinden yardım alıyorum. Kavanozlarımı doldurmaya başlıyorum. Bir yandan eşim kavanoz kapaklarını kurulayıp kapatma işlemini yapacak. Bu şekilde yapıp soğuduktan sonra buzdolabına koyduğumuzda kesinlikle bozulma olmayacaktır. Elimizin yanmaması için temiz bir bezle kavanozu tutalım ve sıkıca kapağını kapatalım. Ardından ters çevirelim. Bu işlem kavanozların hava almasını engelleyecektir.
Soğumaya bırakalım. Soğuduktan sonra mutlaka buzdolabına alalım. Videomu yararlı bulduysanız kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Afiyetle ve sağlıkla kalın. Hoşça kalın.